Güzel. O zaman o buradan geleceği için sen de tam bu dubada tam dümdüz dur.
Gelecek.
Bak şu tam dümdüz. Anladın mı? Bak dubayı tam hizaladık. Şu direksiyonun düzlüğü çok önemli.
Tamam.
Sadece minicik bir eğrilik var. Fark ettin mi? İşte bu. Şimdi ne yapacaksın?
Debriyaja bastım zaten.
Harika. O zaman mandalı orada kaldırmayacaksın işte. Tek hatan o. Önce bir boşa al. O yüzden vites geçmiyor.
Şimdi boştayken aynen.
Şimdi mandal. İşte evet. Ne yapacaksın şimdi?
Şimdi freni bırakacağım.
Aynaya bakarak aynen debriyajı da hafif yarıya doğru çekeceğiz. İstediğin aynadan bakabilirsin. Niye bu aynadan bakacağız biliyor musun daha çok?
Evet, sağa yanaştığımız için.
Kaldırımı bak daha rahat takip edebiliyorsun. Daha dümdüz geliyor, görebiliyor musun?
Evet.
Nereye kadar geleceğiz? Kendimizi dubaya yanımızda görene kadar.
Aynen.
Tekerin, arka tekerin bastığını gör. Debriyaja basıp frenle bak tam yanına gelmiş oldu.
Birazcık daha gitmem gerekiyor.
Gelebilirsin. Bu bile yeterli. Çünkü niye bak arka kapıda arkada oturan müfettiş bile görmüş oluyor bunu.
Aynen. Bu sefer sabırlıyım.
Anladın değil mi? Evet, tam dümdüz geldin. Direksiyonu tam dümdüz tutmanın faydası.
İnşallah. Şöyle tam e, dokuz çeyrek değil mi hocam?
Evet, dokuz çeyrek.
dokuz çeyrek.
Tam onu tutup da düz gelirsen.
Tamam.
Şimdi evet sinyalini yaktın. Güzel. yirmi beş metrelik geri park yapımızı yaptık.
Bir aldım.
Sinyalini sola yaktın. Harika. Birinci vitesimize taktın.
Birazcık birazcık gideyim.
Ve şu manevrayı çok güzel yapıyorsun. Bak minicik sola kırarak çıkıyorsun ya.
Bunu birazcık
Hemen iki istiyor işte. Buna erinmeyeceksin asla. Ay biraz daha gitsin de öyle alayım. Farz et ki burada diğerleri parkya çalışıyor veya sınava giriyorlar.
biraz
Aynaya bakarak ne yapman lazım?
sola.
Evet. Burada niye sinyal söndürmen lazım biliyor musun? Buradan döneceğini zannetmesinler diye.
Aynen.
Gazınla dümdüz devam edip artık nereden dönüş yapacağını gayet iyi biliyorsun.
İnşallah.
Gidelim şimdi güzelce U dönüşümüzü de yapalım.
İnşallah çok güzel döneyim.
Yani çünkü burada güzergah park, parkur sonu olduğu için tekrar U'yu alıp yukarımıza doğru çıkacağız. Zaten buraya kadar yaparsan hepsini tamamlamış oluyorsun. Yani e, paralel parkı, L parkı, şimdi Erkilet parkurunun e, sıralaması da bu şekilde işte. Yokuştan kalkış, orada U dönüş, ani fren, R geri geri yirmi beş metrelik geri geliş ve buradaki U'yu döndün mü gidip parkurun başına ara-, aracı bırakacaksın. Evet, iki desin. Sinyali asla unutma. Güzel, kafanda böyle canlansın diye tekrar ediyorum. Görüyor musun? Bakıyorsun gidene gelene. Hızın yirmide olmasının faydası. Çok rahat bir şekilde dönecek. Mükemmel. Bak kendi de yirminin altına düştü. Artık debriyajı burada kaldırmaya başla ki bırak direksiyonunu. Bak kendi ne kadar güzel dönüyor. Görüyor musun? Elin buna alışırsa daha rahat edeceksin.
Ay hocam valla böyle daha iyiymiş.
Hiç stresi yaşamayacaksın. Komple bırakacaksın. İşte o ara debriyajı kaldırdığın için o direksiyon oynuyor. Şimdi üçüme alırım diyorsun. Debriyajı kaldırır, ver gazını devam. Asla korkma gelenden. Çünkü her gelenden korkup sola kaçtığımız için solda araç olabilir. Böyle dümdüz gidip kavşağımızdan sola dönüp başlangıç yerimize gideceğiz.